kızlarımızın hatıra defteridir, sırdaşıdır. Kah sevgidir, hüzündür, hasrettir o, kah vuslattır, gurbettir, sitemdir. Bu sanat bizimle başlar ve devam ede gelir bizimle. Orta Asya'dan Anadolu'ya çağları taşıyan kadınımız, çileyi, cefayı, sabrı dokur tezgahında. Halı ve kilim, çeyizin önde gelen parçasıdır, temel taşları. Genç kızlarımız Eriyle alın koyacağı bir seccade dokur önce. Hani etekleri ibriklerle süslü ve mihrabında akça pakça kandil olanından. Bizim milletimiz yuvayı tertemiz duygularla kurar. Kızlarımız pembe hülyalarla değil, zirve gayelerle yürürler hedefe. Kısacası cihat yaşanır, cihat yaşatılır bu kutlu ocakta. İşte bu yüzden olsa gerek yiğitlik okunur desenlerimizde, nakışlarımız zarif ama Erkekçedir biraz. Kilimlerimiz gönül haritamızdır bizim, iç dünyamızdır, aynamızdır. Kadınımız kutsal bildiğini dokur tezgahında, çocuğunu, annesini, sancağını, rahlesini. Alı aldır ipinin moru mor, yeşili çamdan çime, mavisi gölden göğe. Anlayan kuş cıvıltılarını, çocuk kahkahalarını ve yiğit naralarını dinler ondan şifre şifre çözer motiflerini. İç içe girmiş zartlar, gurbetten beklenene işarettir, boynu bükük karanfiller, ümitsiz aşka. Ama gül daima ona işarettir. Alemlerin efendisine. Sallallahu aleyhi ve sellem. Dahası, destanlarımızda renk renk kilimler vardır bizim. Masallarımızda uçup kaçan halılar. Dile kolay. 25 asırlık bir dostluktur bu. Civanlarımız vuruşa dursun meydanlarda, kadınlarımız yünle boğuşur, zaferi dokurlar tezgahlarına. Şimdi bu uzun uza diye kilim muhabbeti de nereden icap etti demeyin sakın. Eğer yolunuz uşağa düşeydi, hele Eşme'de festivale katılaydınız, hak verirdiniz bize. Bakın, yöre halkı kendini bildi bileli ilmek atar, kirkit vurur iplere. Türkmen desenlerini yaşatır, yarınlara taşır dahası. Kilim dendi mi, aklınıza eşme gelir mi bilmem ama eşme ismi mutlaka çağırır kilimi. Ilık Mayıs güneşi bir başka kıpırdatır yürekleri bu iklimde. Eşme kiliminin ününü sınırlarımızın ötesine duyurmak için sıvanır kollar. Festival konuşulur günler evvelinden. Şirin kasaba bayram yerine döner bir anda. Saçaklardan kilimler sarkar, kilimler salınır direklerden. Allı morlu gülümserler dostça. Bürokratlar günün mana ve önemini anlatırlar. O çok bildik cümlelerle ve halk tahammül eder, dinler onları. Sabreder, hazır ol da bekler sıcağın altında. Ama yarışmalar, hele final heyecanlandırır seyircileri. Ödülü hak eden alır elbet. Belki de aylar süren çalışmanın takdire şayan bulunması hislendirir eli kınalı kızlarımızı. Kural böyledir işte. İçlerinden birkaçı ayrılmalıdır diğerlerinden. Aslında hepsi mükafata layıktır. Tamamı övgüye değer. Derken nameler yükselir ufaktan. Müzik ritmini buldu mu gençleri tutamazsınız gayri. Fırlarlar meydana ayak uydururlar oyuna. Kös vurulup nakkareler dövüldü mü tutulur nefesler. Mehterin soluğu gelir derinden. Hani asırlar evvelinden. Sergilerde envai çeşidi göz kırpar göz nurlarının. Sandığa örtüleninden, duvara gerilenine boy gösterirler alımlı alımlı. Koca koca kazanlarda kaynar yemekler. Keşkeğin dumanı karışır pilavın buharına. Çorba baştadır elbet, helva sonda. Turşu kasesi sininin yanı başında. Yörük çadırlarından yükselen o bildik koku koşun der, koşun buraya, bazlamadan gözlemeye neler sunulmaz ki misafirlere. Günler tez geçer, gelir beklenen an. At kişnemeleri nal sesine karıştı mı tüm eşme halkı almıştır yerini. Bir ufacık kuytucuk olsun edinmiştir meydanda. ...Cirit. Hani o ecdat yadigarı spor... ...yörede tükenmemiş hala. Efendim... ...bu oyunda acınmıyor rakibe. Baba oğlunun böğrüne gömüyor değneği... ...evlat atasına savuruyor Cirit'i. Kısacası... ...bir savaş talimini andırıyor oyun. Andırması fazla oldu. Menşeini, muharebeyi hazırlıktan alıyor zaten. Bir de... ...bir de at sevgisinden elbet. Ama günümüzde ciritler incelmiş ve kurallandırılıp sınırlandırılmış oyun. Belli sayıda atlıyla oynanıyor ve hapsediliyor çizgiler içine. Ha, söylemeyi unuttuk. Bu atlar safkan Arap'tır ve ustadır en az oyuncu kadar. Göz ucuyla takip eder birincisini ve değnek elden çıkar çıkmaz döner geri. Zıpkın gibi uzaklaşır mahallen. Cirit müsabakasının ardından dönüyoruz uşağa. Bu şirin kentimize İsmin böylesi niye yakıştırılmış diyenler çıkabilir içinizden ve haksız da sayılmazlar hani. Efendim, kentin asıl adı diyarı uşaktır ki aşıklar yurdu demeye gelir. Bir zamanlar koyu gölgeli nefti çamlarla kaplıymış bu coğrafya. Dereler çağıl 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 dar, bulutlar aksedip raks edermiş göllerinde. Bülbülleri divane edermiş burcu kokulu goncalar misafirler bir türlü ayrılamaz ne edip edip yerleşmeyi düşünürlermiş bu diyara. Aşık olurlarmış kısacası. Allah rahmet eylesin. Evliya Çelebi dahi bunu teyit eder ve ekler. Ol şehrin bağ ve bahçeleri gürdür. Havası latiftir, suyu leziz. İnsanları şiirlerle konuşur, beyitlerle anlaşır. Aşığı da çoktur, maşuku da. El hasılı diyarı uşaktır yeşil belde. Şeyh Hüsamettin Hazretleri o yıllarda yaşar işte. Manevi bir işaret alır, bırakır Buhara'yı. Tereddütsüz uyar, Medine'yi i Uşşak'a git emrine. Ümmi Sinan ve Şeyh Ahmet-i Semerkandi gibi büyüklerle tanışır, feyz dahası. Burma Camii'nin yanı başındaki ahşap hücrede ilim ve edep belletir taliplere. Rivayet olunur ki, Manisa'da valilik yapan Şehzade Murat merak eder. Acaba der, padişahlık nasip olur mu bana? Ve danışmayı düşünür mübarek şeyhe. Hüsamettin Uşşaki Hazretleri, posta tatarlarını yoldan çevirir. Nameye bakmaz bile. Selim Han sizlere ömür, der. Murat padişahtır gayri. Nitekim, çok geçmeden kerameti teyit eden haber ulaşır Manisa'ya. Üçüncü Murat, bu hak aşığını unutmaz, unutamaz. İstanbul'a davet eder, ağırlar nişancı Mehmet tekkesinde. Bilahire Kasımpaşa'daki Uşşaki dergahını bina ettirip verin emrine. İstanbullular fevkalade hürmet ederler ona. Ancak kerametleri dillere düşüp parmakla gösterilmeye başlanınca tedirgin olur. Hele vüzera hanımlarının istikbale dair sualleri iyiden iyiye sıkar bunaltır mübareği. Asitaneden uzaklaşır. Ancak kavuşur rahmeti rahmana. Onun vefatı ziyade müteessir eder padişahı. Defnettirir Kasımpaşa'daki dergahına. Uşşak halkı, şehirde büyük iz bırakan büyüğün gıyabında cenaze namazı kılar, temsili bir türbe yaptırırlar hürmetine. Sonraki yıllarda, alaaddin Uşşaki Hazretleri devralır hizmeti ve hocasından aldıklarını dağıtır taliplere. Allah ve Resulünün aşkı filizlenir gönüllerde. Yine Anadolu halkının Horasan erenleri diye tanıdığı, ve bu toprakların İslamlaşmasında unutulmaz hizmetlerde bulunan Hacım Sultan ve Kemal Dede Hazretlerini unutmaz uşaklı. Yad eder fatihalarla. Rabbim Celle Celalü cümlemizi nail eylesin şefaatlerine. Dokumacılık ata mirasıdır yörüklere. Kacar, kara keçili, tekeli ve kınık aşiretleri yaman anlarlar itliğin dilinden. Önceleri malzeme yündür elbet. Ancak zamanla pamukla tanışır ahali. Gel gelelim ihtiyaçları kadar dokurlar. Hadi bilemedin üç arşın eşe, beş kulaç dosta. Satmayı elbette düşünürler ama o yıllarda uşak bir kuytudur kendi halinde. Ne kuşlar uçasıdır, ne de kervan geçesi. Gariplik uzun yıllar sürer. Ta ki Abdülhamit Han, cennet mekan, Demiryonlu yolunu ulaştırasıya kadar yöreye. Buhar soluyan lokomotif ve katran karası Katarların ulaştığı belde gelişir birdenbire. İzmir dediğin naha şu dağların ardıdır gayri. Liman 3-5 sigara içimlik mesafede. Hele cihan harplerinin süre geldiği yıllarda kumaş ithalinin durması yeni ufuklar açar uşaklılara. Kamçılı el tezgahları kısa sürede yerlerini devrederler Bursa tipi tezgahlara. Derken yurt dışı pazarları zorlar olur dokumacılarımız ve sesimizi duyururlar sınırlarımızın ötesine. Menderesli yıllarda dokuma sektörü patlar adeta ve modern iplik tesisleri kazandırılır şehre. Dokumanın envai çeşidiyle yatıp kalkan ahali zamanla belirler hedefini ve karar kılar battaniyecilikte. Bu şaklılar işi ciddiye alırlar. Bir teviye geliştirirler kendilerini ve seslerini duyurmayı başarırlar dünya pazarlarına. Bugün onlarca battaniye fabrikası en modern tesislerde üretim yapar iç ve dış pazara. şörtü yakışır kadınımıza. Tüm kadınlara. Ak tülbentle bir başka nurludur nineler. Genç kızlar ayrı güzeldir çiçekli yazmayla. Yemeniler tabiattan parçadır sanki. Kah mor sümbüllüdür onlar, kah pembe güllüdür. Sonra bükük boyunlu karanfiller, papatyalar, zambaklar, çiğdemler, yaprakları semaya açık laleler. Efendim, eskiden kalem işiymiş yazmaların alayı. Ama artan talep bunaltmış sanatkarı, koşturmuş pratik usuller peşinde. Eh, zamanla kalıp tekniği yerleşip kökleşmiş tabii. Gelelim halıcılığa. 16. ve 17. yüzyıllarda en parlak dönemini yaşar uşak halıcıları. Köşkleri, kasırları ve sarayları döşerler nadide parçalarla. Göre halıları Süleymaniye'yi şehzade başını şenlendirir. Sonra Selimiye'yi alınlarından öper müminleri. Geçtiğimiz asırda dış pazarlarda hatırı sayılır yeri olan Uşak halılarının eski cazibesi yok ne yazık ki. Gayri el halıları ne güldürüyor dokuyanını ne de öldürüyor. Üç beş yırtık banknota gidiyor ayların emeği. Ama makine halıları doldurmuş boşluğu. Çarçabuk yer edinmiş piyasada ve vekaleten duyurmuş Uşak'ın adını. Bakın bu ilimiz birçok ilke atmış imzasını. Henüz yurdumuzda elektrik tanınmazken Banasçayı üzerine elektrik santrali kurulmuş ve ampul parıltılarına kavuşturulmuş yöre. Yine ilk şeker fabrikası bu ilimizde açılmış. Mamulleri tat vermiş insanımızın damağına. Günümüz uşağı Anadolu'muzun kabuğunu kıran nadir kentlerinden biri. Müteşebbisler, dokumacılığın dışında da bir şeyler yapabileceklerini ispat etmişler. Gıda ve toprak sanayilerine de imzalarını atmışlar mesela. Gelelim tarıma. Tahıl üretiminden vazgeçilemiyor Anadolu'muzun her köşesinde olduğu gibi. Pamuk eskiden beri revaçta zaten. Tütün derseniz ona keza. Meyvenin envai çeşidi süslüyor dalları. Kayısı, vişne, elma kendine yetiyor, artıyor bile. Sonra çilek. Son yılların yeni yıldızı mübarek. Peki, bilin bakalım bu tarlada ne ekili? Hayır, hayır, bilemediniz. Çiçek değil onlar. Ama yöre sakinleri tanıdılar bile. Hatta sanırım fısıldaştılar haşhaş diye. Evet, asırlardır haşhaş yetiştiriliyor bu iklimde ve yurt dışı pazarlara gönderiliyor bilindi bilinesi. Şemsettin Sami'nin eserlerine bakarsanız, daha o yıllarda yaygındır ekim ve pamuktan sonra ikinci sıraya alır haşhaş. Dilerseniz biraz da tarihinden bahsedelim bu şehrimizi. Efendim, Sivaslı yakınlarındaki Selcikler harabelerine bakarsanız binlerle yıl evveline dayanıyor yörenin tarihi. Belgelere göre Hititlerle Lidyalılar paylaşamamışlar yöreyi. Uğruna gırtlaklamışlar birbirlerini. Kısacası kan kokmuş coğrafya. Çıkışını Sardes şehrinden alan mermer kaplı kral yolu Uşak'tan geçiyor uzanıyormuş Gordiyon üzerinden Ankara ve Zile'ye. Derken Persler istila etmiş. Sonra İskender. Nitekim Roma ve Bizans. Biliyorsunuz biz üstünde bile durmuyor, meraklısına bırakıyoruz bunların alayını. Zira ivmesini mitolojik efsanelerden alan programlar o kadar çok ama o kadar çok yayınlandı ki kabak tadı verdi gayri. Malazgirt zaferinin akabinden batıya sarkan akıncılarımız henüz 1075 yıllarında ulaşırlar yöreye ve çaldıkları maya test tutar bu topraklarda. Entrikacı Bizans'ın zulmünden bunalan halk, kul hakkı, müsamaha, vakıf medeniyeti gibi tanımadığı kelimeleri terennüm eden nur yüzlü cengaverlere ısını verir ve sımsıcak dostluklar peydahlanır ahaliyle. Sömürü düzenleri çöken derebeyleri telaşlanırlar elbet ve haçlı güruhlarını musallat ederler dedelerimizin üstüne. Ancak Miryakefalon'da yaman alırlar boylarının ölçüsünü ve tanımak zorunda kalırlar hükümranlığımızı. Ardından Germiyan oğullarının hakimiyetine şahit oluyoruz ki bu yıllarda hanlar, hamamlar ve kervan kervansaraylarla donatılır Uşak. Çeşmeler izler köprüleri. oğlu 2. Yakup halk arasındaki lakabıyla Yakuban Çelebi beylik topraklarının Osmanoğullarına verilmesini vasiyet eder. Cihat ruhunu zinde tutan bu genç devlete omuz verilmesi gerektiğine inanır zira. Sonrası Osmanlı işte. Evliya Çelebi'ye diyarı uşak aşıklar diyarı dedirten güzel günler. Hey gidi. Evet, geldik bu bölümün de sonuna. Haydi.